Bir kırlangıç cüssesiyle çırpındın durdun kalbim. Söyle peki duyan oldu mu sesini? Kara gözlerinde galaksi gizleyen, kokusuna bir orman tütsüsü ekleyen, uğruna gecelerce uyku yüzü görmediğin nazlı yar duydu mu seni? Oysa ben bozkırda gül hatmi, saksıda nazlı fesleğen, yüce dağ başında rüzgar, kelebek kanadında gökkuşağı, yağmurda esenlik, dingin kuytularda sessizliktim. Renklerimle, hislerimle burada, gönlümce buradaydım. Çırpındım nafile telaşlarla. Dinleyen beni duymadı, duyan beni dinlemedi. Geçti ömrüm berheva.